Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kendi olarak gülmeme challenge'a geldim. Evet. Arkadaşlar, eğer 3 kere gülme hakkım var. Eğer arkadaşlar 3'ü geçer gülersem arkadaşlar, Powerpuff Girls'lerin en sevmediğim fotoğrafını alıp kapak fotoğrafı yapacağım. Evet. Hadi o zaman başlayalım. Evet. Bu arada gülmemek için çok dayanıklıyımdır. Yani kolay kolay gülmem. <laughs> Kolay kolay gülmem dedim ama kolay kolay güldüm arkadaşlar. Neyse. Bir oldu. İki tane hakkım daha var. Devam. Ben bu az önce gülmedim. Korktum ya. Wow. Bu gülünecek bir şey değil bu. Vay canına. Bak bunu insan buna güle güle. <laughs> Bir saniye. Her insan bunu gülerdi. Bir hakkım kaldı. Gülmemeye çalışıyorum. Çok komikler arkadaşlar. Dişlerimi sıkıyorum şu anda. Gülmemeye çalışıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, <laughs> gülmeme challenge hemen ortada gülüverdim. Ama gerçekten komikti. Neyse, kapak fotoğrafımı yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en beğenmediğim fotoğrafı buydu. Arkadaşlar bakın, yaptım dediğim gibi. Nasıl olmuş? Ben hiç yani pek beğenmedim. Zaten birkaç gün kalır, sonra değiştiririm. Hatta kalabilir bayağı bir süre. Ama neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.